Merhaba arkadaşlar, Genç Gamers kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir oyun göstereceğim. İndirmek için açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Şimdi oyunlara giriyoruz. Daha sonra bunu aratıyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz. Şimdi bunu oynuyoruz. Buradaki play'e tıklıyoruz. Ve oyun yükleniyor. Evet, oyunumuz yüklendi. Şimdi takım seçiyoruz. Seçelim hemen. Girelim. Girdik oyuna. Ve başlasın oyun tekrardan. Map bitti arkadaşlar. Şimdi oylama yapılacak. Gördüğünüz gibi oylama. Dust 2'ye oy verelim. Diğer map'imiz açılıyor. Takımımızı seçtik. Oyuna girdik. Gördüğünüz gibi oyunda her şey aynı. Silahlar. İstediğiniz silahı alabilirsiniz buradan. Gördüğünüz gibi. Oynaması güzel, zevkli bir oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ölmüyor adam. Garip. Şu anda zaten videoda olduğum için biraz kasıyor arkadaşlar. Videodan dolayı arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Küçük bir oyun. Kurulumu da kolay. Oyun sonunda diğer map'in oylaması yapılıyor zaten. Bombayı da aldık. Şimdi öldükten sonra bir yer gelecek. Orayı göstereyim size. Adamlar beni öldürürse. Eğer mesela böyle sevmiyorsanız Deagle'ı. Şöyle bombayı da kuruyoruz. Beni öldürsünler bir.
Evet, öldük. Şimdi N'ye tıklıyoruz ve buradan shop'a giriyoruz. Şimdi benim 0 dolarım var. Buradan 30 dolar biriktirirseniz kasa açabiliyorsunuz. 30 dolar. 30 dolar biriktirirseniz. Envanterimizde bu gördüğünüz gibi hiçbir şeyim yok envanterimde. Ayarlardan crosshair ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde. Size kalmış oynaması. Silahların hepsi aynı. Direkt almışlar, koymuşlar oyuna. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Mama sang us to sleep, but
I was just out.